Gerçekten migren için bu kadar ağrı kesici kullanmak zorunda kalan, iş hayatı, aile hayatı, sosyal hayatı yerle bir olmuş olan kronik migren hastası için bir çözüm var mı? Yorgun olduğunu, umutsuz olduğunu, birçok şeyi denediğin halde sonuç alamadığını biliyorum. Ama bence burada bakış açını bir kere daha gözden geçirmen gerekir. Bir tarafta her gün başı ağrıyan, baş ağrısı nedeniyle sürekli ağrı kesici almak zorunda kalan ve bütün hayatı olumsuz etkilenen ve aldığı ağrı kesiciler nedeniyle mide, böbrek, bağırsak sorunları yaşayan bir insan olarak kalmak mı? Ya da tek tük ağrı geçiren ama aralarda tamamen normal olan ve ağrı kesicileri aşırı kullanmak zorunda olmayan biri olarak ömür boyu yaşamak mı? Bugün için bilimsel etkinlikleri kanıtlanmış ve tedavi kılavuzlarına girmiş ilaç, yeni nesil ilaç ve ilaç dışı tedavi yöntemleriyle kronik migrenin bu kısır döngüsünden çıkıp tek tük baş ağrısıyla yaşamak mümkün. Bu mu, bu mu? Evet, belki migreni tamamen ortadan kaldırmak mümkün değil. Ama böyle yaşamak mı yoksa böyle yaşamak mı?